Maç öncesi yayıncı kuruluşa verilen röportajlardan birisi de İsmail Yüksek'e ait. İsmail şöyle diyor: bugün ülkemizin iki güzide kulübü, iki büyük camiası karşılaşacak. İki takım için de çok önemli bir maç. Biz puan tablosuna bakmıyoruz fazla, önümüze bakıyoruz. Her maçı kazandığımızda avantajlı olan biz olacağız. Bugüne iyi hazırlandık demiş İsmail Yüksek. Bu arada Beşiktaş'ın ilk 11'i belli oldu. Ev sahibi Beşiktaş'ın hemen saniyeler içerisinde size aktaracağımı söyleyeyim. Bizim muhtemelimizle de aynıymış sanırım. Kalede Mert, savunmada Svensson, Tayyip Talha ve Emirhan. Yine aynı şekilde sol bekte Masuaku var. Bunun dışında orta sahada El Musrati görev yapıyor. Forma numarasına göre yazıldığı için karışık gidiyorum. Aslında ben forma numarasına göre söyleyeyim.
Tabii tabii. Emirhan stoper.
Biz dizelim en iyisi. Mert, Svensson, Tayyip Talha, El Musrati, Rashica, Salih, Immobile, Masuaku, Rafa Silva, Emirhan, Gedson.
Sadece Rashica farklı gibi.
Evet, Rashica.
Evet, sadece Rashica farklı muhtemele göre.
Rashica var. Hemen yapıyoruz. Mert kalede, savunmada Svensson dedik.
Tayyip,
Tayyip, Emirhan, Masuaku zaten var. Orta sahada Salih var, Gedson var,
Salih
Musrati var.
El Musrati var.
var. Üçlü.
Orta sahada bunlar var dedik.
Sadece Semih yok.
Semih yok. Rafa Semih'in yerine Rashica var.
Yerine Rashica var. Doğru.
Aynen.
O kadar. Onun dışında muhtemel 11 ile aynı. Zaten ekrana da geldi şu anda.
Evet.
Tabii Semih'in olmaması bence şaşırtıcı.
Ekrana da yansıdı. Bu arada Semih'in
Semih oynar diye bekliyorum. Salih'in oynaması önemli bence. Ne olursa olsun.
maç öncesi Furkan bilgi vermişti. Onu da söyleyeyim. Semih'in hafif ağrısı var diye.
Sakatlık mı? Olabilir.
Evet, muhtemelen.
Ondan dolayı tercih etmiş olabilir o zaman.
Serdar Hoca'nın tuttuğu bir oyuncu Semih.
Tabii tabii yani.
Evet.
Ya normalde oynatıyor hoca.
Semih'in ufak bir rahatsızlığı var diye bilgi geçmiş.
Bu bence seyirci için de önemli. Seyirci de çok seviyor Semih'i. Ve Semih de son haftalarda hani Rafa Silva dahi düştü. Ayakta kalan tek oyuncu son 2-3 haftadır.
Rashica, Rafa kenarları olacak.
Yani Rafa'nın kenarda oynadığı oyunu ben çok beğenmiyorum. Bence Rafa da kenarda oynamayı çok tercih etmiyor. Ama bazen mecburiyetlerden kenarda kalıyor. Ama yine de ilk bölümde hocam bahsetmişti. Sistemin çok önemi kalmadığı maçlardan bir tanesindeyiz. Ve muhtemelen Rafa her ne kadar muhtemelde kenarda gibi gözükse bile oyunu biraz daha merkezden oynamaya çalışan bir Beşiktaş görme ihtimalimiz var ki Rafa'nın da ileride biraz daha geride kaldığı oyunlarda çok daha rahat bir şekilde Immobile'ye asistler yaptığını ya da işte ceza sahasında topla buluşturmayı başardığını biliyorum. Yani Beşiktaş eğer kanat oyununu oynayacaksa bunu Rashica ile yapar. Rashica'nın hem Galatasaray'da oynadığı dönemde hem de Beşiktaş'ta forma giydiği dönemlerde gösterdiği